Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çocukların başından dakikalarca kalkmayacağı bir çiftlik kuracağız. Pirinçlerimizi ve nohutlarımızı gördüğünüz gibi renklendirdik. Güzelce pirinçlerimizi yerleştiriyoruz. Spagettilerimizi saman olarak kullanacağız.
Had a farm, E I E I O. And on his farm he had a sheep, E I E I O. With a ba-ba here and a ba-ba there, here a ba, there a ba, everywhere a ba.
Videomuzu beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz arkadaşlar.
Everywhere a moo moo. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Hey MacDonald, here we go, E I E I O. Hey MacDonald, here we go, E I E I O.
Çitimizi samanların üzerine koyduk. Buraya atlarımız gelecek. Atlarımızı da yerleştirdikten sonra keçimizi ve koyunumuzu da koyduk.
Here a ba, there a ba, everywhere a ba ba. Moo moo, moo moo. Everywhere a moo moo. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a duck, E I E I O.
Nohutlarımızı da su birikintisi olarak köşeye yerleştirdik.
With a quack quack here and a quack quack there, here a quack, there a quack, everywhere a quack quack. Oink oink, oink oink.
Here an oink, there an oink, everywhere an oink
With a ba ba here and a ba ba there, here a ba, there a ba, everywhere a ba ba. Moo moo, moo moo,
Here and a there, here moo, there moo,
everywhere a moo moo.
Ördeğimiz ve kurbağamız su birikintimizde yüzmeye hazır.
Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I
Be, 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 be.
Here a quack, there a quack, everywhere a quack quack. Oink oink.
Yum, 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 yum. Ah,
Ba ba, ba ba there, here a ba, there a ba, everywhere a ba ba. Moo moo, moo moo, everywhere a moo moo. Old MacDonald had
Yoo!
Anne. Anne. Adamlar ya dit.
Oldu.
Bu kırıldı.
Bir şey olmaz, at içine.
Ay, kıyık yemek olsun mu?
Hı hı.
Tamam, hadi kıyalım hepsini. Çekiyor.
Hı hı.